Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ve e, böyle bir şey gelmiş. Bu neymiş bakalım. E, yıldız sonra da büyük kutu sonunda. Öf, ben sprey ama ben öylesine oynayacağım arkadaşlar. Evet, bunun yerine eş olsun. Önce eşle deneyelim. Hatta eş olmasın. Eş mi olsun kardeşim?
He?
Kardeşim eş hangisi?
Ben ne bileyim?
Evet. Bence ilk öncelikle Amber'lı deneyelim. Evet. Bu neymiş? Ateş Amber üç saniye hazır kaçar yeri ateş sırası. Hayır arkadaşlar, levelerin dansı. Amber beş saniyede etrafında dönen üç alev topu oluşturur. Alev topları çarptıkları düşmanlar beş yüz hasar verir. Çok iyi. Başlayalım. Amber ateş savaşı bir gittiğinde yanındayken ateş nefesi. Bence bu daha iyi arkadaşlar. Bu değil de bu bu. Ben bunları her gün seçiyorum. Başlayalım.
He, bak.
Önce knockout'la başlıyoruz arkadaşlar. Ve yeni e, kostümler de gelmiş. Onu da birazdan deneyeceğim. Neyse, birazcık güçsüz geldi. Ve bende arkadaşlar birazcık kasmalar oluyor. Pardon. Yani kas... Ya ben neden hep ölüyorum? Evet. Evet. Takımımız çok büyük. Ve çok güzel. Çok güçlüyüz. Hadi la.
Hı hı.
Hadi la. Rosa'yı öldür la. Alt tarafı ya. Bu kadar kolay ya. Ben niye öldüm ki hemen? Değil mi?
Hı.
Evet, bunu da yapalım. Aa, ölüyor ölüyor. Allah. Öf ya. Bu son şansımız arkadaşlar.
He, son, son, son.
Ya kardeşim bir yerde tut ya.
Neyi? Ben de varım ha.
Öleceğim. Neredesin? Hangisisin?
Ben Rosa'yım.
Sen bizim düşmanımızdan olamazsın.
Hayır, hayır, hayır.
Ha, evet. Bu kadar kolay. Bağlıyor onun. Zafer iki.
Ah, elim yani. Ho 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 ho.
Elim yandı. Ben niye görmedim?
He.
seksen iki yüz de buradan <gasps> üç yüz.
Hmm, baş.
Evet arkadaşlar.
Ay, bakayım Boş boşuna oynayacağım desem.
Neyi?
Sadece oynayacağım desem.
Neyi? Boş ver. Ee, bu ne alabiliyoruz? beş yüzlük bir şey ne? Hiçbir şey alamıyoruz. Biraz da bunları deneyeceğim arkadaşlar.
beş yüz.
Neyse hemen başlayalım. Ben bunu sevmedim. Bu donuyor, donduruyor. Bu olsun. Bu yerine bu olsun arkadaşlar. Bu da iyidir. Bu aş saldırı tam doğru yıkım düşmanı vurduğunda daha fazla öfkelenir. Bu olsun. Şöyle bir de böyle. Tamam arkadaşlar.
Ay dostluk savaşı oynasan hem düşmanları azaltırsın.
Tamam bir dakika. Biraz da bunu da oynayacağız. Büyük oyun oynayacağız. Sadece bu.
Aa, büyük oyna iyi. Onda karakterim azaltmaca yok.
Hı. Evet arkadaşlar hemen bunu da oynayayım.
Bari bunu da azaltsaydım.
Ne?
Yok bir şey.
Evet.
Güçlü müyüz?
Ne güçlüyüz.
Onlar güçlü mü?
Allah.
Heh.
Göz doldur gücünü. Kanka. Kanka ölüyorum kanka.
Ben buyum. Oo, oy ya, ben bomba atıyorum.
Arkadaşlar şu an öyle.
Bak bak bak. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum bum bum.
Allah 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 Allah.
Bomba.
Allah.
Bomba. Bum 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 bum.
Allah ben kaçıyorum arkadaş.
Ba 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 bam.
Bu ne kadar da?
Bom. Bom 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 bom.
Kaç. Niye kaçıyoruz?
Biz mi güçlüyüz? Bom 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 bom.
Al bakayım. Al bakayım.
Gitti. Bom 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 bom.
Biz kazandık.
Aya, aya, aya.
Aha. Ya kulağımın kulağımın dibinde var mı? Evet arkadaşlar. Bu bu hızlı hızlı yapmaya başlıyor. Niye kulaklığı alıyor? Aa azaldı.
Kesin yine siz kazanacaksınız.
Öldük. Kaybettik.
Öl, öl, öl.
Ama ben kaybettim. Ben var mıyım? Varımdır. Dın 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 dın. <laughs> Biz kazandık tatlım.
Neyse.
Ağlama canım, ağlama.
Kardeşim. Kardeşim bunu oynamak istiyor arkadaşlar. Hangi karakterler? Arkadaşlar bugün sadece büyük oyun, tamam mı? Sadece büyük oyun ve e, dev olacak mıyız ona bakacağız ve tahminlerde bulunacağız. Ve e, bir dev olursa kaçacağız. Çok saldıracağız.
Ben var ya çok güçlü çıktı.
He. Ama bize güç.
Kepçesiyle gideyim. Ama bir sürü kişiyiz değil mi?
Hmm.
Bari hepsiyle konuşabilseydin ne hoştu. Bir tane şey yapardı, plan kurardı.
Hmm, sadece devle konuşamaz olur deseydi. La dev de çok güçlüymüş. Değilmiş. La ben niye burada saklanıyorum? Alın bakayım. Devin, devin interneti az galiba. Al bitti.
Heh.
Ben tam öldüm, kazandık. yüz jeton geldi. yüz seksen. Evet bugün. Evet kardeşim birlikte basacağız. Kutuysa büyük kutu. Tamam.
Sen bastın sıra bende.
Arkadaşlar durun durun. Sizin için. Geldiyse size de inşallah çıkar. Hadi be.
Geldi.
kırk beş yazdı. İmkansız.
Gelmesi gerekirdi.
He.
İşte oyunun yapımcısı.
Senin yüzünden, senin yüzünden, senin yüzünden. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ender Savaşı çıkması sıfır. Süper Ender destansı, destansı çıkabilir arkadaşlar. Efsanevi, efsanevi çok düşük. Ve ee, gizemli savaşı da çıkabilir. Destansı da Süper Ender de çıkmak çok şansı var. Evet. Bunun olmayalım. Hmm, kardeşim birazdan gelecek. Ee, ne olsun? Koltuğuna bir deneyelim. Koltuğumuzun bir kostümü var. Al kulaklığı. Bilmek, takmak istersin. <gasps> Yine mi olamadı? Bu ne bir şans ya? Neyse. Neyse menzilimiz uzun ya. Evet arkadaşlar yine aynı yerde olmalılar. Yani her gün saklanan her gün buraya saklanıyor.
Ne? Sen ne olmuşsun?
Kardeş. Orada gidiyor ha. Kardeşim.
Benim ne olmasa Jesse'yi seçeyim.
Neyse ne?
Jesse, Jesse.
O ne?
İşte güçlü bir. Ya ben nereden gitsem acaba seçemedim. Buradan gideyim. Ya buradan buradan.
Doğru bilmişsin.
Aa, bana saldırıyor, imdat.
Bir sana saldırıyorum.
Kurtuldum.
Sen niye karıştın? Kokulu.
Ben neden kazanamıyorum?
Ne bileyim.
Hı? Ben neden durmadan ölüyorum?
Biz ne bileyim. Ne bileyim, ne bileyim.
Oh, acıttı canımı.
Sakın bunlardan biri senin videolarını izlemiş olmayasın.
Ulan. İnşallah inşallah. Öf ya, bir oraya bir oraya gidiyorum. Bari bir yerde sabit dur ya. Bir dakika arkadaşlar, böyle gizlice geliyor. Al gidiyorum bile başka yere. Bir yerde sabit dur be. Bir yerde sabit dur kardeşim. Kardeşim, kardeşim niye onu koyuyorsun kardeşim? Korktum zaten. Korktum, başıma geldi. Kaybettik. <laughs>
Ne ağlıyorum? Ağlamıyorum ki, kızıyorum.
Alamıyorum. O zaman tamam, iyiyiz.
Tik atıyorum.
Çok kötüyüz.
Üzülüyorum. Ağlıyorum.
Eee, ağlıyor vallahi.
Maç bitti.
otuz altıydı.
Ay bak nasıl bilirsen kaçarak ha.
Kaçı kaçı adam kaçı.
Ha kaçarak yapıyor.
Kaçma be. Nasıl kapacı istemiyorum işte. Hangisiyle sence kazanırım?
Ne yapalım?
Sen hadi söyle. Tahminin?
Hmm.
Bunu mu? Tamam. Şu arkadaşlar bu hiç olmadı şu an.
Bak tahmin ha.
Ne tahmin? Olursa yüz video. Evet arkadaşlar. Dev olursak. Evet arkadaşlar. E, günlük soru yapmayı unuttuk. Bugün günlük soru olsun mu arkadaşlar? Günlük sorumuz olsun. Videonun sonunda olsun arkadaşlar.
Günlük soru ne?
Günlük soru, yani her gün soru soracağız. Kazanan bilenler ne olsun? Bilenler ne olsun?
Ne yapalım?
Tebrik alkışlar. Öyle hoş olmaz ki bir.
Bilenlere tebrikler, alkışlar.
Yok yok. Bilenlere arkadaşlık isteğimi artık a, a, Muazzez artık biz ne yapalım biliyor musun? Roblox'ta arkadaşlık isteğimizi artık e, e, günlük soruyu bilenler yapsın, tamam mı?
Hı hı.
Günlük soruyu bilenlerle artık arkadaşlık isteği yapacağız artık. E, Artık öyle yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, günlük sorumuz ama e, şey olacak. En sonda olacak. Bugünlük öyle.
Yani yarın, yani bugün şimdi soru soracağım e, en sonunda.
He.
Birkaç tane soracağım.
Bir tane.
Çok zor sor.
İşte.
Hani hani bir...
Yok, saat değil de benim şu an aklımda bir soru var arkadaşlar. En sonunda bulacağız arkadaşlar. Söyleyeceğim Muazzez'e.
Ha.
Muazzez de...
Benim bildiğim mi?
He. Senin aynı şey. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, söyledim. Kazandık. Yeah. Bir de diyor ya. Yeah. Neyse. seksen, seksen, seksen. yüz seksen, yüz seksen. Bakalım olmadı. Bu da olmadı. Bu mu olsun? Yok, bu olmasın. Bu olsun.
He.
Hadi arkadaşlar, bu da olmazsa ne olsun? Bulu seçersin. Bul.
Ama güçlüyü seçeceksin.
Arkadaşlar ben kardeşimin hesabına da gireyim olmazsa. Aa, girmem.
Benim hesabımda var mı büyük var? O zaman benimkine gir bundan sonra.
Hmm, var mı? Hı hı. İşte öyle yapacağım. Aa, kulaklık gidiyor. <laughs> Ya çekişme sen de. <laughs> Evet arkadaşlar. Ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Sen bence her gün benimle çek, yoksa ben sesi çekmeyeyim en iyisi. Sen çok komiklik yapıyorsun. Beni deli ediyorsun, deli deli. Bak deli oluyorum senin gözüne, deli oluyorum ha.
Evet.
Bir de kulağımı sağır etme bari. Lan!
Etmem, merak etme. Ama kulaklığım çeker.
Ya yapma. Yapma, deli deme. No, oh no, oh no, oh no. Ha ha diye güleceğim birazdan arkadaşlar.
Gülürsen tabii.
Gülemedik. Evet. Evet.
Şu an onlar sesini duyuyorlar mı?
Eee, olmuyor.
Tabii, yoksa bizim sesimiz, bu sefer de bizim sesimiz çıkmaz.
<laughs> Gülüyoruz. Arkadaşlar buna bakın. Çok hoşlu ya.
Kim bu bu
Bu Rosa. Bu Rosa. Bir dakika Rosa'yı seçelim.
bu bu bu. Ama evet, e, iki defa olmaz ki. İki defa seçilemez.
Hı?
İki defa olmaz ki.
Doğru.
Ondan önceki kesildi.
Bir bak, bende bu karakter var.
Arkadaşlar birazdan kardeşimin karakterini göstereceğim. E, kardeşimin e, kardeşim telefonunda yok. Yani bütün oyunları silmiş. E, bütün oyunları sildik. En baştan yükleyecek Muazzez. Ama yakında yükleyecek. Sadece bazılar bazen yapılıyor. Ama bozuk ya.
Bende karakterlerin hepsini aldın mı?
Galiba yok. Sağlıklı. Evet arkadaşlar.
Neyse benimkine gir.
Evet arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar. Sür sür sür. Merhaba kankalar.
Search search diyeceksin, search.
Merhaba Taha Y T, ne yapıyor? <laughs> Evet arkadaşlar benim espri gerçek.
Bende search var. Ama ben yapacaktım.
Evet arkadaşlar. Bu adetim bu.
Dur.
Ya!
Karışma bir yere.
Bu kız bayağı. Ben ne yaptım?
Hey.
Ben bir tane basacağım.
Aa!
Yine kızdı. Aa Elif.
Ama yüzüne gibi anlamazsın.
Tamam, ne yaptık? Evet arkadaşlar. Bu arada bize çok kötü kızdı. Şu an çok kötü. Bir de benim saçım az kaldı arkadaşlar. Evet.
Kaç.
Az kaldı işte. Biraz işte yokmuş yok. Evet. Bunu deneyelim.
Bunu denedikten sonra yeter.
Sence? Yok. İki oyun oynayalım yeter arkadaşlar. Sence suçla. Büyük olur muyuz? Evet, gözlerimiz kapansın. Oldu mu? Olmadı. Ama Surge. Ben arkadaşlar bunun sesini seviyorum ya. Bir de ağır çekimde ya. Ha diyor. Bir de ha. Evet arkadaşlar.
Savaşı başlattı. Evet, gördüğünüz gibi bakıyoruz. Surge diye birisi e, kraliçe, Surge kraliçe gelmiş gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar kraliçe geldi.
Şu an e, kraliçe Surge, Surge, Surge gidiyor ileri.
Evet, çok dikkatli oynuyoruz.
Öldü. Acaba dikkat dikkat. Diğerlerine bakıyoruz.
Come Surge.
Tekrar Surge'e bakıyoruz. Surge bulamıyor onları. Onlar nerede diye.
Artist artist yürüdüğü için yavaş geliyor.
Aa,
Kanka kanka.
Nita'ya bakıyoruz. Nita ölmemiş bulunmaktadır. Sonra Nita savaşmaya gitmiştir. Search, search. İki tane Nita vardır.
Come Surge.
Search vardır.
Çünkü benim ultim var.
Search bir etiket yapıştırmıştı, kaldırdı. Şimdi bir etiket yapıştırdı, çarpı attı. Hmm, dikkat dikkat. İki tane çarpı. Hmm. Bir tane de tik attı arkadaşlar.
Tik oldu.
Gördüğünüz gibi hakem benim de.
Dur. Al bakayım, al bakayım bir tane daha.
Surge çok iyi bir zıplayış yaptı.
Aa, geliyor bir de. Üstüme geliyor.
Çok komik. Surge zıplayabiliyor.
He, yok zıplayamıyor. Ben de zıplayayım.
Bu birinci oyun gerekiyor.
Arkadaşlar uyuyorsun. Ben burada ağlayacağım.
Dı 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 bak.
Gel lan buraya.
Dı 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 dı.
Sadece bir kez ateş ettim.
Anam, anam.
Öyle arkadaşlar.
Ya kupalarım.
Ha, bu kupasız valla. Aa, bu kupasız valla, kardeşime inandıramıyorum. Bari size inandırın. Aç.
Ben kutuyu açacağım.
Evet, karakter çıkmadı sana. Karakter sana çıkmadı, aferin. Evet, hangisi?
Aa. Hmm.
El Primo, El Primo. El Primo'la hiç oynamamışım.
El Primo. Hangisi El Primo?
El Primo. Evet arkadaşlar, El Primo'yu sevenler yoruma yazsın.
Sen seviyor musun ki?
<laughs>
Ho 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 ho.
Allah, ben neredeyim? Ben oradayım.
El Primo. Artık El Primo'yu
Yoldayım.
çok büyük bir şiddetli rüzgar var. Çok şiddetli.
Rüzgar dede, Rüzgar dede yardım et, Rüzgar dede.
Çok şiddetli bu rüzgar gidecek.
Rüzgar dede bu kostümlü.
Çok şiddetli bir rüzgar.
Rüzgar dede, Rüzgar dede bana yardım et, Rüzgar dede.
Etmezsek ne olur?
Rüzgar dede bana yardım etmiyor ya.
Evladım ne oldu evladım?
Bana yardım et dede, baksana yumruğum acıdı.
Evladım.
Dede beni öldürdü bu dede.
Evladım Nita mı çıktı?
<laughs>
Şu an onu öldürmeye çalışıyor. Hadi evladım git yatış evladım.
Ben nasıl yetişeyim?
Evladım onlar öldürmeye çalışıyor. Oy oğlum da kalmadı la.
<laughs> Adam öldü.
Evet geldim. Ana Nita'nın ayısı.
Dede, dede yardım et dede, dede.
Evladım vallahi çok yetecektim ne. Ay bu Nita da amma da saçmalamışlar. Niye ayısını çıkarttı Loli?
Dede, dede, dede uyan dede.
Ne lan?
Ölüyorum.
Ne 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 O ne ya?
Ölüyorum. Dede, sana yumruk atacağım dede, dede. Sen canın azalmış dede, sen burada dinlen bence.
Dede ölür müsün nesin? Dede sakın ölme, sana ihtiyacım var. Dede, dede, dede.
Hadi oğlum. Kaybet oğlum. Hadi. Hadi abi, hadi abi, abi, hadi.
Ya onun yanına yetişemiyorum, imdat.
Hadi arkadaşlar, hadi. Dı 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 dı.
Öldüm. Bu son, bu son, bu son çünkü şarjım azaldı.
Kaç.
Aa, gözün dibi.
Kaç.
on dört, on dört. Bir şey olmaz.
Azalmamış.
Hı?
Azalmamış. Yani yine mi?
Ay vallahi ben oynayabilirim.
Hadi Allah.
Evet. Evet arkadaşlar ben e, yeni açıp kapatacağım. Öyle belki olur. Evet arkadaşlar hangisi olsun? Koptu. Sanırım burada üç karakter var ya. Ne olsun? Penny olsun mu?
Sen nasılsın?
Penny'nin şeyi var ya. Ama bu olmasın, vazgeçtim. Şimdi bu olmaz. Bu olsun mu?
Ben alırım. Allah'ım.
Sonra arkadaşlar olmazsa oynamayacağız. Kapatacağız arkadaşlar. Ondan da günlük sorumuzu sorup kapatacağız. Olmadı arkadaşlar. Ben şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Karl diyor ki. Evet arkadaşlar. Şimdi size günlük sorunuz geliyor. Sence ben hangi takımım? A. Beşiktaş. B. Fenerbahçe. C. Galatasaray. Lütfen yoruma yazın arkadaşlar. on saniyeniz var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet arkadaşlar yazdıysanız hemen gidelim. Ve arkadaşlar siz başka takımlarda yazabilirsiniz. Ama ben hangisiyim? Bilene ne vardı? He, Roblox'ta arkadaşlar yine kabul edeceğim. Ben burada da o, birlikte oynayacağız arkadaşlar. Onunla arkadaşlar bilenlerle onunla birlikte Brawl Stars'ta birlikte video çekeceğiz arkadaşlar.
Ben bunu seviyorum ama ben bunu seviyorum.
Arkadaşlar onunla birlikte video çekeceğiz. Allah dön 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 dön. Bak yok kar. Ee, bakın sizinle video çekeceğiz. Lütfen e, abone aman hemen bilin ki bu soruyu. En azından birlikte oynayalım.
Ben biliyorum, çok kolay.
Evet.
Şimdi cevabını söyle.
Yo, cevabını yoruma yazacaklar. Diğer videoda söyleyeceğiz.
E yazdılar.
Yani diğer videoda yazılacak. Ben söyleyeceğim.
Ya şimdi diğer videoya kadar yazmazlarsa
O zaman
o zaman biz sizle küseriz.
yok, biz ne yaparız biliyor musunuz mu?
Video çekmeyiz.
Doğum yok. O zaman cevabı söylemeyiz. Baktık cevap yoksa o zaman söylemeyiz.
He, varsa aferin.
Hadi Beşiktaş Murat ya.
Hemen bak bu bundan sonra hemen yorumlara bakıyorum.
Ya zaten bu, bu Murat yazmış be. Beşiktaş yazıyor.
Nerede?
Bak Beşiktaş yazmış bir kişi. Bak Beşiktaş Murat. Yani ben Beşiktaşlı olduğumu düşünüyorlar. Söylemiyorum.
Ya sen izlemişsen?
Hı.
Öyle Beşiktaş yazmışsa.
Ha, öylesi neyse tamamdır. Evet arkadaşlar buna hadi be. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Süperstar'ları da basamıyorum çünkü kardeşim de bozuk. Neyse arkadaşlar herkese güle güle. Güle bakayım. Ben sonra verin ne? Yoksa bakın çekicimi size atarım. He. Tamam şaka şaka çekici niye yapıyorum?
Hadi başlat öyle kapat.
Evet arkadaşlar güle güle.
Hadi.
Allah başladı yanlışlıkla.